Ne oldu kızım?
Bu
E, ağlıyor babası. Bak indirdi kucaktan. İndirdi indirdi kucaktan. Koş. <laughs>
Hayır.
Koş sen kay hadi kay. Sen git kay kızım. Koş kay. Kay sen kay.
Gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel dede. Gel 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 gel. Tamam dur burada.
Ama bir daha.
Dur burada. Tamam dur burada. Dur burada bas buraya.
<laughs> Hadi git kay hadi git koş koş koş.
Hayır.
Tamam almıyor. Evet. Dur buraya bas buraya.
Dokunma bir daha. Dokunma.
Çabuk gel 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 çabuk gel. Tamam gel. Dur bas. Bas buraya. Bas buraya bir dakika. Bir, iki, üç yapacağız. Bir, iki. Aferin.